Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bir gün e, e, bir ay önce falan, bilmiyorum ne zaman oldu. E, böyle e, kız karakterleri için şeyler, şeyler çekmiştim, böyle kıyafetler. Şimdi bunun ikincisi e, ni çekiyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bu üstündeki ilk kıyafet böyle YouTube şeyi var böyle. Görüyorsunuz ki YouTube şeyi var işte. Gömlek mi desem, sweatshirt mi desem, öyle bir şey. Sonra işte böyle bir e, yürüme pozu var. Saçlarım böyle, yüzüm böyle. Bir de kafamda böyle çok tatlı bir kurde, kurdele var. Böyle arkadaşlar, diğer kombinimize geçelim o zaman. Arkadaşlar yine birazcık diğerinin aynısı olan fakat bu yine e, böyle sweatshirt'ü değişik böyle. Bu var. O zaman üçüncüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir şeyim var. Böyle çok tatlı bence bu da. Yine böyle çok tatlı. O zaman dördüncü mü, dördüncü kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kombinim böyle çok tatlı bu da. Bence mükemmel. Çok beğendim ben bunu. Ee, o zaman diğer kombinimize geçelim. Ben artık saymıyorum çünkü unuttum herhalde. Beşinci miydi? Öyle bir şey de işte. Yok, beşinci değildi. Ee, bilmiyorum, hatırlayamadım. O zaman diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kombin var. Bu kombine de bayılıyorum. Böyle siyah e, bir şey. <clears throat> Böyle arkasında sarı saç var ve böyle. Görüyorsunuz siyah beyaz birazcık kombin. Ki siyah daha yoğunlukla. Hadi o zaman diğer kombinimize geç kombinimize geçelim. Bu da var arkadaşlar. Bunu da yapmak isteyenler yapabilir. Bu böyle e, kalın kıyafet diyorum ya, ne alaka. Sade bir kıyafet böyle. Ya, isteyenler yapabilir. Taba rengi daha çok. Böyle bir kıyafet arkadaşlar. O zaman diğer kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kıyafetim böyle mavi bir e, kombin. Bu kombin arkadaşlar <clears throat> e, her şey mavide giyeceğim. E, o zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu kombini var. Bu kombini de çok seviyorum. Her kombinimi çok seviyorum. Böyle bir kombin. O zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, yine böyle bir kıyafetim var. Bu kıyafete de bayılıyorum. Bütün kıyafetlerime bayılıyorum. Böyle çok tatlı bir kıyafet. Diğer kıyafetimize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, komik bir kıyafet. Bu da böyle bir kıyafet. Bunu da yapabilirsiniz ama yapacağınızı sanıyor muyum? Hayır. Çünkü komik birazcık. Evet arkadaşlar, o zaman diğer kıyafetimize geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer kombinim böyle. Bunu da şey yapabilirsiniz. O zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kombinim var yine. Bu kom kombini de çok seviyorum. O zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kıyafet var. Bu kıyafete de bayılıyorum. Ee, bu bence panda kız gibi bir şey oldu. O zaman diğer kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kıyafetimiz böyle. Yani kıyafetim böyle. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafeti böyle bir Brookhaven'da role play falan yaparsam diye böyle giydim ki e, böyle bir şeyler yapacağım. E, yani çok güzel fikirler var kafamda. Bekleyin, hazır olun <laughs> yani. E, <clears throat> o zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu yine böyle mavi gibi bir şey. Mavi oldu bu da yine. Elimdeki şey mavi olmayabilir ama bence güzel oldu. Bu kombinde sevdim. O zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kombinim bu da. O zaman diğer kombinimize geçelim. Bu arada videoyu durdurup e, Adopt Me'ye girip bence e, bu karakterleri yapabilirsiniz. Hızlıca geçiyorum. Haberiniz olsun. O zaman diğer şeyimize geçelim. Çünkü çok var. Bu da böyle arkadaşlar. Kuzenim de Adopt Me oynadığı için böyle bir <laughs> kombin yapmıştı. Ben de onun ikiz olalım diye böyle bir kombin yaptım. O zaman diğer kombinimize, kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yine kombin. Arkadaşlar bu kombini ben çok seviyorum. Bütün kombinleri seviyorum. Çünkü çok güzel yapıyorum. Ki sizinki de bence güzeldir. Emin olun ki bence bu da güzel. O zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle baby yaptım kendime. Yani uyuma kıyafeti değil, baby gibi bir şey arkadaşlar. O zaman diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, yine böyle bir kıyafet, sade yani yine sade böyle bir kıyafet. O zaman diğer kıyafetimize geçelim. Böyle arkadaşlar, uyumak için böyle bir kıyafet var. E, gerçekten buna bayıldım yine. Evet arkadaşlar, o zaman diğer o ay, dolunay çok güzel gözüküyor. O zaman diğer şeyimize geçelim. Kıyafetimize. Burada böyle bir Noel şey var. Yani e, Noel anne aslında Noel kız gibi bir şey oldu böyle. O zaman diğer kombinimize geçelim. Bu da böyle bir kıyafet arkadaşlar. Ben bir gün pet e, bir yerde YouTube'da yine böyle bir pet egg'den unicorn çıkartan gördüm. Ve ben gittim. E, pet egg aldım. Böyle bir üst yaptım. Böyle. E, açtım ve ne çıktı? Cat falan çıktı, öyle bir şey. Puma çıktı, pardon. Puma çıktı arkadaşlar. Gerçekten inanamadım. E, böyle bir kıyafet yaptım ama bunu da seviyorum arkadaşlar. Bu da yine bir e, şey gelecek. Sağlık Bakanı videosu. <laughs> Ben direkt size spoilerlar veriyorum. Böyle bir video. Ay video diyorum işte şey. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Sonra böyle bir kıyafet var. Bunu çok beğenemedim. Yani donut kıza benzemedi bence. Benzediyse aşağı yorumlara yazın. Benzemediyse yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bu da arkadaşlar böyle çok tatlı donut kız oldu. Ben size spoilerlar veriyorum şu anda. Ee, böyle işte. Bu da çok tatlı bir şey. O zaman diğer kombinimize geçelim. Diğerini de çok beğenemedim arkadaşlar. Değişik geldi ama öylesine yaptım işte. Evet arkadaşlar, bunu bilenler bilir. Biliyorsunuz ki e, Uğur Böceği güncellemesinde bunu giymiştim. Böyle çok tatlı yine şey. E, bu kıyafeti de e, şey yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Yani giydirebilirsiniz karakterinize. Evet arkadaşlar, yine diğer kıyafet böyle, yine pembe videosu için böyle yaptım. Çok güzel oldu bence yine. O zaman diğer videom, videomuza geçelim diyorum. Şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, sonra yine böyle tatlı var. Böyle çok tatlı var böyle. Bunu da yine seviyorum. Sade. Diğer o zaman şeyimize geçelim. Yine böyle siyahlara boğulmuş bir tane var. Ama bu sefer böyle bu. <laughs> Yani siyahlara boğulmuş. <laughs> O zaman diğer kıyafetimize geçelim. Yine böyle bir kıyafet var. <laughs> Bunu da seviyorum. Çok e, şey değişik oldu bu da. Çok tatlı oldu. Rengarenk kız gibi bir şey oldu. O zaman diğer şeyimize geçelim, geçelim, geçelim. Bunu hiç aldırış etmeyin. Bunu göstermek istedim. Bunu B B K bunu yapamaz için bu kıyafet. <laughs> Ama çok komik gerçekten. Bunu hiç yapmayın yani. Eğer görev, görev koyuyorsanız kendinize yapın ama görevleriniz yoksa yapmayın. Evet arkadaşlar, böyle bir kıyafetim var yine. Bu kıyafeti de çok seviyorum. Genellikle hep böyle kıyafetlerim böyle yürüyor. Neden? <laughs> Ama bu da çok tatlı. Bu da her şey sarı için arkadaşlar. Böyle her şey sarı için yaptım. Görüyorsunuz ki. Böyle işte. O zaman diğer kombinimize geçelim. Böyle var yine. Bir saniye şöyle şöyle yürüyor. Sanki eşyasını kaybetmiş gibi yürüyor. Arkadaşlar diğer kıyafetlerle zaten işte <clears throat> şey oluyor. Adopt Me'nin kendi yaptığı kıyafetler. Evet arkadaşlar, bu bir videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hoşça kalın diyeceğim ama şu an ben gizli, yani evimin, bu Adopt Me'deki evimin gizli bölgesindeyim. Çünkü e, neden bilmiyorum ben de. <laughs> Hadi o zaman bay bay. Burada da e, böyle fotoğraf görüntüsü alabilirsiniz. Ya da alırım ben. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.